Temiz mi? Abi bitti gibi ama istersen çocuklar bir kolaçan etsin. Oğlum hadi bir çıkın bakın.
Temiz. Temiz.
Sesini çıkarma, sıkarım kafana.
Geliyorlar! Mesut! Mesut! Yürü. Mesut! İçeri gir! Mesut! Yürü, yürü. İçeri gir çabuk! Çabuk!
Celasun yavaşla bakayım sen. Kuş cıvıltıları duyulmaya başladı.
Tamam abi basıyorum.
Yok oğlum yok. Sağa çek sen sağa.
Abi basacağım, yetişeceğim. Daha var içimize.
Celasun sağa çek dedim mi sağa çek.
Allah Allah. Abi ne yapıyoruz?
1, 2, 20, 21 kişi falanlar. Dur bakayım. Sıkanlar düşmanlar. Bunlar bizimkiler. Ulan herhalde birini vurdu ya bizimki. Aferin lan.
Abi hepsi bahçede mi?
Ha, bahçedeler Celasun. Bazıları kaban giymiş. Birkaç tane ateşli genç ise çatışmaya ceketle katılıyorlar. Bunlardan 3 tanesi Adana Yüreğir, 2 tanesi Adana Kozan bölgesinden. Ne bileyim ben Celasun ya. Aliço muyum ben? Adamları saydık işte, Allah Allah.
Allah Allah.
Tamam beyler, şimdi plan yapıyoruz. Plan şu. Ön kapıdan dalıyoruz, Allah ne verdiyse sıkıyoruz.
Ha? Abi çok güzel plan. Çok güzel plan. Ben çok saygı duyuyorum. Ama biz 3 kişiyiz, onlar 20 kişi. Biraz da onu düşünüyorum.
Abi dur dur. Dur sağ olasın. Hadi git devam. Yetiştin mi?
3 değil, 4. Ayrıca yetişkin bir Yamaç Koçovalı 14 kaplan gücündedir. Yeter de artarız bile evvelallah. Hadi.
Yaralı kaplan.
Şey misin lan?
İyi bir şey yok.
Dayanın oğlum dayanın. Bastır iyice.
Abi bunlar gelmeye devam ediyor. Bitmiyor abi bunlar.
Dur dur. Bana da öğret, ben de öğreneyim.
Ladies and gentlemen'lar.
Minneler.
Gentlemen'lar.
Mineler.
Gentlemen'lar.
Ladies and gentlemen.
Abi atıyorlar hala ama...
Bize değil bu.
Burada kalın. Arka tarafa çıkıyorum ben. Kal burada. Yaralılarla ilgilen.
Hadi Selimciğim, hadi canım. Boş durmayalım hadi.
Hızını alamadın BANA DA MI sıkacaktın?
Sana sıkmak için bir sebebim yok babamın oğlu. Onu olunca düşünürüz.
Olacağına eminsin yani.
Yok canım. Biz kim, emin olmak kim? Ama olmaz da demiyorum. Ben de.
Beyler! Hadi içeri gelin, yaralılar var. Bitti burası, hadi.